Herkese merhaba. Bu videoda beşinci sezonun altıncı bölümü olan belirlemeyi kısa bir şekilde inceleyeceğim. Videoya geçmeden önce hızlıca kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Bölümün başında Marinette'i Kagami'yi bırakırken görüyoruz. O sırada okulun önünde bekleyen Adrien'ın Marinette'e karşı olan bakışları her şeyi açıklıyor. Bu çocuk resmen aşık olmuş. Adrien'ın hislerinin farkına varan Kagami ona Marinette'i aramasını söylüyor. Marinette ile bir randevuya hayır demeyecek olan Adrien onu arıyor. Marinette telefonda her ne kadar Adrien'dan kaçmaya çalışsa da en sonunda teklifini kabul ediyor ve Balmumu Müzesi'nde görüşmek üzere sözleşiyorlar. Her ne kadar Kagami romantik bir yerden bahsetse de Adrien'ın burayı seçmesinin bir anlamı var. O sırada aklına Kuklacı iki bölümündeki sahne geliyor. Her neyse, Balmumu Müzesi'nde buluşuyorlar. Ama bir sorun var. İki kişi değiller. İkisi de yanlarında birer kişi getirmiş. Kagami ve Luka. Başlarda yanlarında olsalar da müzenin içindeyken baş başa kalmaları için onları sürekli yalnız bırakmaya çalışıyorlar. Ve Marinette de sürekli Adrien'dan kaçarak Luka'nın yanına gitmeye çalışıyor. Luka ve Kagami Adrien'la Marinette'i hapsediyor ve sonunda isteseler de istemeseler de baş başa kalıyorlar. Bu fırsatı değerlendirmek isteyen Adrien tam Marinette'e karşı olan hislerini söylemek üzereyken yeni bir kötüyle karşı karşıya kalıyorlar. Kısaca kötünün kim olduğundan bahsedeyim. Başkan Burjuva, Balmumu Müzesi'ndeki diğer kahramanların Balmumu heykellerini kaldırmak istiyor. Bayan Veronique ise buna karşı çıkarak onu ikna etmeye çalışıyor. Fakat bunda başarılı olamıyor. Bunun sonucunda da akumatize oluyor. Monarch ona öküz mucizesinin gücünü veriyor. Bu güç ile de ileride Kara Kedi'nin kediklizminden hiçbir şekilde hasar almıyor. Bayan Veronique, yeni ismiyle Manipula, adından da anlaşılacağı üzere elindeki kartlarıyla cansız varlıkları manipüle etme gücüne sahip. Müzedeki bütün Balmumu heykeli kahramanlarını manipüle ederek Başkan Burjuva'nın yanına gidiyor. O sırada ise Adrien ile Marinette de elbette ki Uğur Böceği ile Kara Kedi'ye dönüşüyor ve Manipüle ile savaşıyorlar. Bu bölümü savaştan çok duygusal anlamda nitelendirdiğim için savaş kısmında çok detaya girmeyeceğim. Değineceğim tek nokta şu. Savaş esnasında Kara Kedi'nin Uğur Böceği'ni koruması ve oldukça havalı olması Uğur Böceği'ni etkiliyor ve ona karşı olan bakışlarına da bakarsak aşık olduğunu söylememiz elbette ki mümkün. Tavırları ile Uğur Böceği'nin gözünde büyük bir yer kazanan Kara Kedi ile Uğur Böceği Manipüle'yi yeniyorlar. Galibiyetten sonra Uğur Böceği Kara Kedi'ye kendisine karşı olan hislerinin değiştiğini söylüyor. Ama beşinci sezondaki Kara Kedi'nin ne cevap verdiğine hep birlikte bakalım. Biliyorum. Sayende gerçek hislerimin farkına vardım. Buradan da anlıyoruz ki Kara Kedi Uğur Böceği'nden tamamen umudunu kesmiş ve hatta geçmişte yaşamış olduğu aşk duygusunun yanlış olduğunu, gerçek aşkı şu an Marinette'e karşı hissettiğini düşünüyor. Evet, yanlış duymadınız. Az önce Uğur Böceği Kara Kedi tarafından reddedildi. Buna tam olarak bir red diyemeyiz ama üstü kapalı da olsa bu sonucu çıkarmamız mümkün. Her neyse, şimdi bölümün sonunda yaşanan iki önemli sahneden bahsedeceğim ve videonun sonuna geleceğiz. Müzede yaşanan olaylar sona erdikten sonra Adrien koşarak Marinette'in yanına geliyor. Onun için ne kadar endişelendiğini görebiliyoruz. Sonrasında ise vedalaşıyorlar ve Marinette gidiyor. Adrien Marinette ile vedalaştıktan sonra Kagami ile olan konuşmasında Marinette'e resmen aşık olduğunu kendi ağzıyla itiraf ediyor. Evet, hepimiz mutluyuz. Fakat şöyle bir gerçek var ki Marinette de Kara Kedi'ye aşık. Bunu da bölümün sonundaki sahneyle resmen doğruluyoruz.
Marinette oldukça üzgün bir şekilde müzeden ayrılıyor. O sırada havanın da kapalı ve bulutlu olması sahneyi ayrı bir üzücü yapıyor. Marinette ağlayarak Kara Kedi'ye karşı hisleri olduğunu kendi ağzıyla itiraf ediyor ve bölüm bu şekilde sona eriyor. Evet, siz de fark etmişsinizdir ki bu bölüm savaştan çok duygusal anlamda yenilikler içeriyordu. Adrien'ın resmen Marinette'e aşık olduğunu, Marinette'in ise Kara Kedi'ye aşık olduğunu doğrulaması bölümün gelişmelerinden en önemli ikisi. dört sezon boyunca Kara Kedi Uğur Böceği'ne, Marinette ise Adrien'a aşıkken beşinci sezonda hislerin tam tersine döndüğünü görüyoruz. Her şeyin bu hale gelebileceğini kim tahmin edebilirdi ki? Bölümü izledikten sonra Twitter'a girdim ve bazı tweetler okudum. Bölümü izleyenlerin, özellikle de son sahneyi izleyenlerin ağladığını bile gördüm ve buna şaşırmıyorum. Her neyse, duygusal anlamda çok önemli bir bölümü daha geride bıraktık. beşinci bölüm dışında beşinci sezonun ilk altı bölümü resmen yayınlanmış oldu. Sizin de bu bölüm hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlar kısmında lütfen belirtin. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.